Hiç yağ çekmeyen puf puf kabaran pişileri beş dakikanızı ayırıp yapabilirsiniz. Çayın kahvaltının yanına çok kısa sürede yapabileceğiniz bir hamur işi diyebilirim. Kahvaltılarda ve beş çayında çok pratik bir şekilde hamur işi yapmak istiyorsanız böyle puf puf kabaran mayalı hamurdan pişiler yapıyoruz. Şöyle inceliğini de göstereyim. Çok da ince ve kalın olmayacak şekilde hemen açtığımız hamurları kesip pişileri hazırlıyoruz. Pişileri bol susamlı yapacağımız için pişileri şöyle üzerine yumurta beyazını sürelim. Susamların çabucak yapışması için. Daha sonra üzerine bolca susam serpelim. Ve üzerine şöyle oklavayla bir defa bastırarak gidelim. Bir kaseye aldığımız sıvı yağımıza bardağımızın, keseceğimiz bardağımızı şöyle batırıp ve pişilerimizi keselim. Herhangi bir başka bir şeyle de kesebilirsiniz. Ve tavamıza pişirmek için sıvı yağımızı dökelim. İstediğimiz büyüklükte kestiğimiz pişilerimizi hemen tavamıza atıyoruz. Orta ateşte kızarttığımız pişilerimizi ilk attığımızdan başlıyoruz çevirmeye. Ekşi mayalı hamurdan yaptığımız pişiler oldukça yumuşak ve kabar kabar kabaranacak. Susamlı pişileri bu şekilde yaptığınızda susamların hiç dökülmediğini göreceksiniz. Ve pişenleri de hemen alıp tabağımıza katalım. Ve aynı şekilde içine hiç yağ çekmiyor. Çok kısa sürede çayın, kahvaltının ve beş çayında hazırlayabileceğiniz pratik bir hamur işi. Gördüğünüz gibi hiç yağ çekmeyen, puf puf kabaran pişi yaptık. beş dakikanızı almayacak bir tarif. İçi de oldukça güzel pişti ve hiç de yağ çekmiyor arkadaşlar. Hem çok lezzetli hem de çok pratik bir tarif. İçi gayet güzel pişen pratik bir tarif arkadaşlar. Yeni tariflerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.